Anneciğim.
Efendim oğlum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum sana yemek hazırlıyorum. Kuzenin gelecek, şimdi işe gideceğim.
Ha, ya anne o gelmesin ya. Hiç onunla iyi anlaşamıyorum biliyor musun?
Ama oğlum annesi babası işe gitmiş ya. Ben de dedim benim oğlumla oynar onlar.
He, tamam anne. Gelsin kuzenim tamam gelsin. Aa. Bak anne bir şey söyleyeyim. Ortalığı dağıtırsa ve ben dağıtmıyorum tamam mı? Her yeri karıştırıyor. Her şeyi bozuyor.
Tamam oğlum tamam, kızmam ben zaten, toplarım geri. Bak ben size dondurma falan aldım, dolaba koydum onları. Bak buradalar hepsi.
Tamam. O tamam. Çok güzel. Ne zaman gidiyorsun anne? İşe mi gidiyorsun?
Evet oğlum işe gidiyorum. Sen şimdi kuzenin gelsin birlikte oynayın siz, ben gideyim.
Tamam. Nay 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 nay. Gelmedi anne. Nerede kaydı?
Vallahi bilmiyorum ki oğlum.
Aa geldi.
Ah bak kapı.
Anne geldi.
Ya yenge.
Efendim Dora, gel geç kızım içeri.
Geçeyim, merhaba sana da selam pratik.
Merhaba. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Babam bana tablet aldı bak, son model taktiği getirdim diye.
Ha. Annem de alacak değil mi anneciğim? Bana da alırsın.
Evet oğlum sen de takdir aldın. Sana da alırız.
Hemen çabuk ara o zaman. Bak onun var benim yok.
Ha.
Tamam oğlum tamam alırız. Ben şimdi işe gidiyorum. Siz güzel güzel oynayın, bir yeri dağıtmayın. Hadi size iyi eğlenceler.
Tamam anneciğim. Akşama tabletimi isteyeyim ha.
Tamam oğlum tamam, gelirken alırım. Hadi sen geç içeri. Oyna kuzeninle.
Gel hadi oynayalım. Ay.
İyi, hadi oynayalım. Ne oynayacağız?
Saklambaç oynayız.
İyi tamam, hadi sen say. Ona kadar ben de saklanayım.
Bak yukarılara saklanmak yok. Sadece buraya saklanacaksın tamam mı?
Tamam, buraya saklanacağım.
Umarım saklanabilirsin.
Lütfen.
Sobeleme yerimiz bu yası olsun. Tamam mı?
Tamam hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam saklanmayan. So, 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 body.
Buldum işte, buradasın.
Pratik sana şaka yaptım bak.
O ne? Anne! Anneciğim, evimizde şeyler var, korkunç şeyler var. Anne yardım et.
Pratik sana şaka yaptım. Evden getirdim bunu, gerçek değil.
Ama elinde görmedim ki ama.
<laughs> Ben gizlice getirdim.
Ha, saksıdan çıkmış bir tane korkunç adam iskeleti.
Çok komik değil mi?
Evet, güzel oluyor ama.
<laughs>
Annemi korkutuyoruz. <laughs>
İyi duy, ben bir tuvaletimi yapayım geleyim.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ben biraz üşüdüm. Oh.
Pratik sizin şifonunuz bozuldu.
Oha, ne yapıyorsun orada?
Pratik duy, bir tuvaletim geldi.
Burası duman kaplamış ya. <laughs>
Bir şey olmaz, çık şimdi ben halledeceğim.
Ne oldu ya? Durmadan çağırıp duyuyorsun, hep bir sürprizle karşılaşıyorum.
Ve sifonunuz bozuldu galiba, bir şey olmaz ama bir kere daha basarız gider.
Oha, bu ne be?
Tuvaletimi yaptım, ne var?
Bu nasıl tuvalet? Senden kocaman olmuş kakalayın. Ay ya bu kız çok korkunç ya.
Pratik yaptım işte.
Ben bu kuzenimi istemiyorum diyorum. Annem durmadan gönderiyor. Geliyor bizim evimize. <laughs>
Pratik gel tabletle oynayalım Roblox.
Çabuk o tuvaleti temizle, tamam mı? Oraları hep kakalamışsın.
Pratik ben temizleyemem ki. Küçüğüm ben.
Kahretmesin seni, tamam mı? Nerede kovalar sular?
Pratik anneni çağır, o temizler.
Burası şimdi çok kötü kokaya, biliyor musun?
Niye?
Ha bak gidiyor. Hop.
Aa temizledin, aferin sana Pratik.
Ha tabii, çok güzel değil mi? Sen yap, biz kakanı temizleyelim.
<laughs> Evet çok komik oluyor.
Ne oynuyorsun şimdi sen burada?
Pratik Roblox oynuyorum. Benim Robux'um var.
Tamam, senin Robux'un var. Akşama da annem bana alacak bir tane tablet. Görürsün sen. He.
Hı, göreyim. Benimki en son model.
Ne yapayım? Alayım. Annem bana da alıyor.
İyi aşın ama şu an senin yok.
Ben de nerede oyuncağım? Onunla oynayayım. Ha. Benim de bu var.
Hı, Pratik ya Ali'yle mi oynuyorsun?
Görüyorsun. Oyuncağım bu. Evet, çok seviyorum onu.
Çok komiksin. Of Pratik ya, ben sıkıldım. Buzdolabına bakacağım. Aç buzdolabını.
Ha, buzdolapta annem dondurma almış. O dondurmayı alabilirsin.
Hadi onu yiyelim. Ben de alayım. Hı, aldım tamam.
Dolabın kapağını kapatsan olmaz mı?
Yok sen kapa.
Ya. Buzdolabımız da bozacak ya.
Ay Pratik.
Ne var?
Dondurmam düştü.
Ada. Ya evi batırdın ya. Batırdın evimizi ya.
Pratik bir şey olmaz, temizleyiz. Havlu getir.
Sen gitsene evine. Evine git ya.
Niye? Niye?
Ben seninle oynamak istemiyorum.
Ama benim annemler evde yok ki.
Tamam.
Ya Pratik ben sana ne diyeceğim? Ben biraz acıktım. Ocakta yemek yapayım mı?
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Biliyorum, çok güzel yapıyorum evde.
Yap o ama. Annem demişti ki ocakla oynamayın.
Yok Pratik oynamam. Merak etme. Şuraya yemekleri koyayım.
Ne yemeği yapacaksın peki bize?
Bilmiyorum, kuyu fasulye.
Kuyu fasulye mi? He. Ben hiç sevmem kuyu fasulyeyi.
Ben yiyeyim o zaman.
Yemek yapmayı biliyormuş. Kim öğretti sana yemek yapmayı ya?
Ben kendim öğrendim.
Ha, çok biliyorsun. Hadi yap da göreyim. Ya ocakla oynaman doğru değil ya. Annem yaklaşmayın buraya demişti ama.
Bir şey olmaz, ben yanmam.
Kardeşim ne yaptın yemekte?
Pratik! Pratik yanıyorum.
Ana! Ala evimizi yaktın.
Pratik yardım et.
Evimizi yaktın. Ah.
Yardım et, yanıyorum.
İmdat kurtarın bizi.
Pratik! Pratik korkuyorum.
Hemen telefonla itfaiye aramam lazım.
Ne yapacağız?
İtfaiye, itfaiye. Ana evimiz yanıyor.
Pratik her yer yanıyor.
Alo itfaiye mi? Yardım edin, evimiz yanıyor.
Hemen adres alabilir miyim küçük bey?
Kilise Caddesi No 16 yardım edin. Eyvah evimiz yanıyor.
Pratik ev yanıyor.
Çabuk çıkmamız lazım buradan.
Çabuk çık. Acil ha.
İtfaiye nerede kaydı?
Pratik yanacağız. Aa geldi, aa geldi.
Geldiler. Kurtarın bizi.
Lütfen bize yardım edin.
Kurtarın. Evimiz yandı. Evimiz yandı gitti, kül oldu.
Çocuklar ben şimdi size bir çadır kuracağım. Annenin telefon numarasını almam gerekiyor haber vermek için. Şuraya ben size çadırınızı kurayım.
Pratik annene ne diyeceksin?
Nasıl ne diyeceğim? Asıl sen ne diyeceksin? Senin yüzünden oldu biliyorsun. Evimizi sen yaktın. Kaldık sokakta.
İsteyerek yapmadım ki.
Ha, yemek yapmayı biliyorum dedin. Evimiz kül oldu.
Benim sadece amacım yemek yapmaktı. Yanacağını nereden bileyim?
Tamam pratik oğlum. Şimdi annene haber vermemiz gerekiyor. Ben onu arayayım bir hemen. Telefon numarasını ver bakayım.
Telefon numarası 4 5 6 8.
3, 2.
Aa, tamam. Hemen arayayım. Anlıyorum. Anlıyorum. Tamam. Sakin olun. Çocuklara hiçbir şey olmadı. Onlar iyi. Tamam. Tamam. Şimdi biz gidiyoruz. Annen gelecek hemen. Siz burada bekleyin. Çadırın içinde.
Tamam. <chuckles> Hepsi senin yüzünden kuzen, gördün mü? Evimiz gitti, çadırda kaldım.
Ya kuzenim ben nereden bileyim? Yangın çıkacağını, evin yok olacağını, sadece yemek yapmak istedim.
Ha, öyle mi?
Gerçekten.
Pratik, Dora, ne yaptınız siz? Size güvendim, evi emanet ettim. Ne oldu? Anlatın bana.
Ben demiştim sana, bu kuzenim çok yaramaz, gelmesin demiştim. Geldi, dedi ki ben çok güzel yemek yapayım. İşte yemek yaparken evimiz çatır çutur yandı.
Peki ya yenge ben isteyerek yapmadım. Sadece yemek yapmak istiyordum. Evin yok olacağını ben nereden bileyim?
Ya Dora kızım niye yapıyorsun? Ben demedim mi size ocakta oynamayın, şömineyle oynamayın ya.
Bence bir şey olmaz İka yenge. Yeni ev arıyorsunuz.
Ne demek bir şey olmaz. Ben o ev için ne kadar uğraştım, senin haberin var mı?
Bizim eve yerleşirsiniz.
Öyle yapacağız, yapacak bir şey yok. Pratik oğlum, oyuncağın falan yanında mı? Bir şeyin var mı? İyi misiniz?
Her şeyim yandı bitti, kül oldu anne.
Tamam tamam, ağlama oğlum, yenisini alırız, yenisini alırız. Şimdi yani size bir şey olmadı ya, ona şükrediyorum. Gelin Doralara gidelim.
Hadi gel Pratik gidelim.
Ha, gideyim.